Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beyjan Çelikkeser kanalında değiliz. Çünkü arkadaşlar ben yeni bir kanal açtım. Size de söylemiştim. Arkadaşlar açtık sonunda arkadaşlar. Abimle birlikte bu arkadaşlar şeyimizin arkadaşlar açılış videosuydu arkadaşlar. Hepinizin kanalımıza abone olup like atmasını, yorumu yazmasını hepinizden bekleriz. Biz kanalımızda oyun içerikleri, macera içerikleri, eski kanalımızdaki gibi challenge gibi şeyler yapacağız arkadaşlar. Öyle çılgın şeyler de yapabiliriz belki arkadaşlar. Bilmiyorum orasını. Yapabiliriz belki yani. Görüşürüz.
Kanalımızın ismini söyle Rüzgar, öyle kapı.
Arkadaşlar kanalımızın ismi de Rüzgar ve Berzan arkadaşlar. Abimle birlikte bu kanalı açtık. Abimle oynatacağız. Arkadaşlar işte bu kadar. Hadi görüşürüz.
Dur, tanıt kanalını, ne yapacağız falan de.
Arkadaşlar
Rüzgar yerine otur.
arkadaşlar birazcık challenge yapacağız. Oyunlar oynayacağız. Tablet oyunları arkadaşlar. Ben yeni kanal açmak için arkadaşlar telefoncuya gittik. Gmail adresimizi değiştirdik arkadaşlar. O yüzden yeni kanal açmış bulunuyoruz sizinle. Arkadaşlar oyunlarımızda
Biz arkadaşlar böyle videolar çekeceğiz Luna Park'a giderken.
evet, Luna Park'a gideceğiz. Güzel oyunlar oynayacağız. Arkadaşlar eğlenceli olacak yani.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bayağı güzel olabilir arkadaşlar yani böyle.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın abimin dediği gibi. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.